Merhaba. Kapıdaki ilk oyunumuzda doğduğumuzda ailemizde olup bitenleri konuşmuştuk. İkinci oyunumuzda ise hayatımızın eksik parçalarını aradık. Tamamlanma duygusunu nasıl gördüğümüzü konuştuk. Hayatımızın, mutluluğumuzun tam olması ve bizim tam olmamız mümkün müdür? Tam olmayı, eksik olmamayı nasıl sağlarız? Tam olmak, tamamlanmak için bizim nelere ihtiyacımız var? Bu soruların cevaplarını aradık.
Söyleyeyim. O hikayeleri dinledikçe e, onun içine de girmek istiyorum zaten. Çünkü bu hayatta kendi hikayemizden başka hikayeleri duymak ve bunun gerçek hikayeler olduğunu bilmek, e, en azından e, temelde doğru olduğunu bilmek e, beni çok etkiliyor.
Hı hı.
Onun için ben etkilendiğim için çok memnunum. E, İnşallah diğer arkadaşlarımız da e, benle aynı düşüncelerde olduğunu düşünüyorum ben. Öyle hissediyorum en azından. E, böyle bir olanağı bize verdiğiniz için de ben tekrar teşekkür ederim.
Herkesin özeli ve tamamlanma hayali bir başka kişinin anlatımıyla dile geldi. Hangi hikayenin kime ait olduğunu yine kimse anlamadı. Her oyundan önce katılımcılarla hikayeleri üzerine özel bir hazırlık yapıyoruz. Çünkü oyun oynamak ciddi bir iştir.
Ben bu haftaki formu çok keyifli buldum, onu söylemek istiyorum. Ya yazması bile mutlu. Hani çok güzel bir form olmuş. Geçen hafta nazaran bu hafta böyle bu kadar hani keyifli bir şey yazmak iyi geldi. Hani yazması bile iyi geldi. Ee, ben bu haftanın daha keyifli geçeceğini düşünüyorum.
Gibi bir durum olmuyor. Yani siz bu formatı bir yerden mi buldunuz yoksa kendiniz mi e, keşfettiniz? Yani gerçekten ben e, şeyden e, akşam kapattıktan sonra, görüşmemiz bittikten sonra toplantımız, tekrar öbür dünyaya dönmek istemedim çünkü e, e, insanların e, o yapaylığını geri dönmek istemedim. Yani o kadar gerçekti yani. Hani çok o kadar gerçek, sanal dünyada birbirimizi görmediğimiz halde o kadar gerçek bir şey oluştu ki düşünceci. Aslında doğa ve yani Ege kıyıları veya Akdeniz kıyıları ne kadar güzel olursa olsun, onları aslında güzel yapan şey oralarda kiminle birlikte olduğunuz. Yani kiminle birlikte olduğunuz o kadar çok şey değiştiriyor ki hani hiç güzel bir yerde çok güzel zaman geçirebilirsiniz veya tam tersi de olabilir. Yani o kadar önemli bir şey.
Ee, beni çok heyecanlandırıyor. Ee, çok güzel bir bekleyiş, çok iyi hissettiriyor. Ve bir anda kucağımda bir bebek beliriyor. Ee, bu bebek ağlıyor, bana bakıyor, gülümsüyor. Ve ben bu çocuğa bakıp ben bunu hak edecek ne yaptım diye düşünüyorum.
Ben burada konfor alanından çok çıkmak istemeyen birini hissettim. Neden? Sanki çok kırılmış. Daha fazla da kırılmak istemediği için o konforlu alanından çıkmayı istemiyor. Ee, hayatta ona tatsız sürprizler yapan insanlar olmuş.
Ee, orada o konfor alanı diye tariflediğin şey, yani tatsız sürprizlerin olmadığı e, bir e, alan e, ve neyle mutlu olduğunu, neyi istediğini bildiği bir alan, ama o konfor alanının dışında acaba neler var? Çünkü konfor alanından biraz çıkınca orası gelişim alanı biliyorsunuz. Yani gelişim alanına çıkmadan da o tatsız sürprizler evet olabilir ama tatlı sürprizler de o konfor alanının dışında.
Evet. Konfor alanımdan çıkmaya cesaret edebildiğim için ben böyle bir şey yaşadım. Ee, sonra kendi kendime dedim ki ya ben kaç yaz atladım böyle. Yani niye bir insan sırt çantasını alıp burnunun dibindeki bir yere gitmek için birini beklemek zorunda kalsın ki? Olabilirdi, olmayabilirdi ama galiba hayat e, biterken e, yapmadıklarımıza çok pişman olacağız.
Hmm.
E, o yüzden bu hikayede de bence bu insan konfor alanından çıkmazsa biraz pişman olur gibi geliyor bana.
Değil mi?
Evet, müthiş yaratıcı ismimi <laughs> değiştirmeye karar verdim. Ee, şöyle, aslında e, benim için de tanıdık bir hikaye. Yani aslında ilk okuduğumda da kendimi direkt içinde hissettim ve sonrasında kendi hayatımda farkına vardığım şeyleri bu hikayeye eklemek istedim. Aslında şu an belki de anlattığım kişiyi yaşıyor değilim de kendimin daha önce buna benzer yaşadığım bir şeyden çıkarttıklarımı aktardım aslında. Birazcık öyle oldu. O yüzden çoğu içine girebildim. O duyguları da yaşayıp içinden çıkmayı öğrenmemiz gerekiyor ve yeniden sevmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bu sefer e, fazlasıyla kırılgan oluyoruz ve sevmeye kapılarımızı kapatıyoruz. Her ne kadar bu üzüntülü bir hikaye olsa da e, bizi üzen kişileri de affetmek ve kendimizi de affetmek ondan da önemliyse bence bizi özgür kılıyor ve e, dolayısıyla başkalarını sevmeye yeniden başlayabiliyoruz.
Sanırım benim için mutluluk kocaman pencereleri, denize bakan bir evde, masmavi bir gökyüzü görerek uyanmak, hatta belki okyanus kıyısında önümde upuzun bir kumsal olması. Kumsalda uzun yürüyüşler yapıyorum. Yürümeyi çok severim ben. Yürüdükçe düşünürüm, anlarım, netleşirim. İşte yine yürüyorum, düşünüyorum, anlıyorum. Kırklı yaşlardayım. Hayat üstümden akmış. Arada aşık olmuşum, arada dibe vurmuşum, arada düze çıkmışım. Yaşıyorum sakin, telaşsız, dingin ve her şeyi kabul ederek.
Ortaya çıkıyor. Bir kişiye hayal kur dediğinde eğer bir kaçamak keyfin hayalini kuruyorsa, bu kendi hayatındaki belki telaşın, fazladan sorumluluk almanın, çok fazla sorumluluk almanın, çok fazla yorulmanın, telaşın bir e, yansıması gibi geliyor bana. Ara verme ihtiyacı o hayalde ortaya çıkıyor. Çünkü biz ne dedik bu oyunda? Bir hayal kurun. En mutlu olduğunuz bir anın hayalini kurun ve o anda bu kişi kaçamak bir keyif yapıyor. Bu çok anlamlı.
Şehrin çok güzel bir yerinde küçük ve sevimli bir evim var. Bir de karavanım. Evim ve karavanımı paylaştığım bir de harika sevgilim var üstelik. Sıkılınca atlıyoruz karavana, istediğimiz yere gidiyoruz. Öyle işten izin aldın, alamadın derdi de yok. Zaten öyle bir mesai kavramı da yok. Az biraz param var. Zengin olma hedefim falan da yok zaten. Eski plaklarım var, onları çaldığım bir pikabım. Enerjim var, neşem var. Yanımda sevdiğim insan var. İkimiz de dans etmeyi çok seviyoruz. Haftada birkaç kez dans gecelerine gidiyoruz. Birlikte harika da vakit geçiriyoruz. Bizim aramızdaki sorunlar büyümüyor. Sanıyorum e, ilişkide en çok da bunu seviyorum. İkimiz de uzlaşmacı davranıyoruz. Kavga etsek bile hallediyoruz. Güne devam ediyoruz. Sorunlar tekrar tekrar ortaya gelmiyor. Gurur yapmıyoruz, yarış yapmıyoruz, savaşmıyoruz, sevişiyoruz.
Yeni insanlarla tanışmaya, kalabalıkların içinde olmaya, bilmediğim sokakları keşfetmeye bayılıyorum. Ee, bir de en çok dostlarımla oturmayı seviyorum. Onlarla sohbet etmeyi seviyorum. Kalabalık masaları çok seviyorum. Yaşamayı seviyor bir kere. Yaşamaktan keyif alıyor ve hani o yaşamaktan keyif almak için de ertelemesi gerekmiyor. İçinde bulunduğu zamandan ve yerden de hoşnut aslında. İlla bir şeylere e, sahip olması gerekmiyor mutlu olması için. E, sahip olacağı şeylerin de çok uzak olmadığını farkında. Bunları gerçekleştirme gücü de var içinde. İşte atlayacağım ve gideceğim ve onu yapacağım diyor. Bu kendini bilme, kendi farkında olma, eyleme geçebilme hali Bana çok güzel geldi. Ben seviyorum hareketli ve eylemci insanları. Dolayısıyla biraz böyle bana kendimi de yakın buldurdu. Ee, dediğim gibi bu haftaki konu da çok güzel zaten ve bu şey de benim okuduğum hayal de çok canlıydı. Kıpır kıpır böyle dediğim gibi böyle arkada Levent Yüksel çalıyor ve ben o Kadıköy Beşiktaş vapurundaymışım gibi hissettim, içine girdim.
Bence yazan kişi de çok güzel yazmış ve Datça da üstüne çok güzel eklemiş. Pandemi döneminde gerçekten <laughs> hepimizin özlediği belki de kalabalık sofralar anlatan bir hikayeydi. Ben çok beğendim.
Aynı zamanda e, bu hayalini gerçekleştirirken e, bunu bir partnerle yapmak istediğini e, ve e, bir eş e, hayali olduğunu görüyorum.
Sanki böyle ne kadar çok ortak hayalimiz varmış veya e, hayallerimizde birçok ne kadar çok ortak nokta varmış gibi geldi şu ana kadar okunanlar içinde. Yani onu söylemek istedim.
Ben çok heyecanlıyım hayalimde. Çünkü senelerdir hayalimi kur, hayalini kurduğum tavernamı bu akşam açıyorum. Ee, Ben buraya gururla bakıyorum. Daha henüz hiç kimse gelmemiş. Ee, inceliyorum tavernamı. Tabelasında zorba yazıyor. Bunu da yıllar önce hayal etmiştim. Ee, şöyle yani huzurlu olma isteği beni yakaladı ve yani sevdiğim şeyi yapıyorum ve bundan mutlu oluyorum. Bundan çevremdeki insanlar da mutlu oluyor. Ve o yine hafif esinti, bunaltıcı olmayan sıcak hava o huzurluluk hissine katkı yapıyor. Yani bu isteğimi yine vurguluyor diye düşündüm.
Ya şey geldi benim aklıma dinlerken. E, Grup Gündoğarken'in bir şarkısı vardı. Herkes rüzgarı anlatıyor ya. E, ve bu şarkı Atina'dan İstanbul'a albümünde Yunanca olarak da söylendi. E, şöyleydi şarkı.
Aa, ne güzel.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat.
Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim.
İşte bu hamakta mesela ben olsam şöyle bir şey olurdu benim için bu hayal. E, hamakta uzanmışım, uyuyorum, hafif bir rüzgar esiyor, dinleniyorum, uyuyorum. Rüyamda kendimi görüyorum. Bir hamakta uzanmışım, rüzgar esiyor, uyuyorum, rüya görüyorum. Rüyamda kendimi görüyorum. Bir hamakta uzanmışım. Hamak hafifçe <laughs> sallanıyor. Rüzgar esiyor. Ben uyuyorum ve rüyamda kendimi görüyorum bir hamakta.
Birinci oynadığımız oyunda biraz acıklı parçalar vardı. Biraz böyle hüzünlenir gibi olduk ama bu, bu akşam oynadığımız oyunda gerçekten sanırım hepimizin yüzünde bir tebessüm oluştu. Hepimiz daha çok keyif aldık diye düşünüyorum ve ben herkesin hayalinin gerçek olmasını diliyorum. Tekrar size de arkadaşlarımıza teşekkür ederim.
Ee, galiba e, bize pandemi de özellikle sahip olduğumuz şeylerin kıymetini bilmeyi öğretti. Tıpkı e, şu anki oyunların e, ve Arzu Güneş'in de. <laughs> O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Sevgiler.
Öncelikle e, gerçekten yine çok güzel bir akşamdı. Ve ben her zaman böyle hayallerimizin birazcık daha özel olduğuna inanırım aslında. Ve yine burada herkes bence tüm samimiyetiyle istediği, hayalini kurduğu her şeyi içtenlikle paylaşmış. O yüzden herkese teşekkür ediyorum. Bir de e, benim hayalimi bir başkasından dinlemek ve aslında onun bakış açılarını da fark etmek gerçekten çok farklı oldu benim için açıkçası. Birazcık daha böyle aydınlanmış gibi oldum. Aa gerçekten dedim zaman zaman.
O yüzden herkese çok teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim Arzu Hanım. İyi ki varsınız.
O zaman buradan New York'taki arkadaşlara selamlar. <laughs> Ne diyeyim?
Ee, Bir de yani ortak olan başka bir şey de bence sevme, sevilme isteğimiz. Ee, bu yani bir evlat, bebek tarafından olabilir, ee, onu sevmek. Sonra işte şey çok baskın, hani bir romantik ilişki, e, aile, arkadaşlar. Yani hayallerimizde hep e, onların mutlu olmasını, bizi sevmelerini, e, biz de onları sevmeyi istiyoruz.
Ee, şöyle diyor, e, hayat diyor tadımlıktır diyor, yani doyumluk değil.
Kapıdaki oyunlarda katılımcıların hayatlarına ait çok özel birçok detayı ondan değil bir başka katılımcıdan dinleyip birbirimizi tanıyor ve anlıyoruz. Böylece bu hayatta yalnız olmadığımızı hatırlıyoruz. Kapıda farkındalığımıza ve gelişmemize katkı sağlayacak psikolojik oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Kapıda buluşmak üzere. Hoşça kalın.